Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün damadım elma ağacı almış bana. Kaynanam aması elması yesin diye. Sağ olsun onu da dikti.
Direkt hemen.
He.
<laughs> Patates çiçeğimi de diktim kız. Şuraya da menekşeleri dikeyim.
İyi. Bakayım bir çiçeğin resmine.
Aha kız. Şu patates çiçeği.
Hmm.
Hoşuma gitti de aldım da. Bir de aldıydım da anam. Dikmedim de şu an hala kurudu yazık.
Onlar ne böyle? Marula benziyor.
Yok yok ama şey. Dışarı çiçeği. Şuraya atayım yazık, şurada çıksın. Getir. Şuraya.
Pek ortalık yer oldu mu?
He, köşeye falan yapsana.
Ortalık olsun, bir şey olmaz. Bu
Ezildi mi de ondan sonra diyor niye ezdi çiçeğimi?
he, bu şeyle bu bu aylarda çıkar. Bu aylarda bahçe biçilmiyor.
Aha, so sonra ne olacak?
He. Sonra bu kışın he.
Kuruyor mu? Aha.
Durur bu, bir şey olmaz. Heh, patlasın da.
Ne marul sandım.
Heh, yok yok marul diye.
Ya gitti kedi geldi.
İkra nereye gitti?
Evde. Sabahtan beri kedi arıyor daha görsün diye.
Kostu gibi bahçenin her yerini deşeledik kız.
Değil mi?
He, bir o yanına bir bu yanına durken.
Şuna hala yazık.
Çilemiş bayağı.
He he.
O bayağıdır bir aya yakındır duruyor evde zaten.
Bir aydan fazla oldu. He, dikileceği de dikilmedi. Şimdi işte şu çiçek gibi açacaktı.
He.
Biri yarın bir gün ot diye koparmasın.
Kopsun bu şurada bir aylık ömrü var. Ondan sonra da satın bahçe bir çilek bir şey olmaz. Haydi. Hah.
Sana ne var Nurişciğim? Elmanı diktin, çiçeğini ektin.
He, elmamı sağ olsun damadım almış.
He.
Diktim, Allah razı olsun.
Ne elmasıydı?
Amasya elması almış ha.
<laughs> Ne biliyorsa diyormuş, uydurdu.
Türkiye'den getir.
<laughs>
Kız resmine baksana, Amasya elması yazmıyor da.
Ha tamam öyle diyorsan.
He. Şu ot, oduna da iki vurayım, nacağın ucunu getireyim de.
Odunlarımızı da kırak.
Yarın çıkar şu kadar elma. Misket gibi.
He he. Erik ağacını kestik ya. Odununu da kırak.
Maşallah maşallah.
Bu nerenin kadını böyle ya?
Ben Kırşehirliyim la. <laughs> Kızılca köylüyüm, Kırşehir.
Kızcak öyle, kızcak öyle. Aman.
E gayrı gitmiyor.
Kadına nazar değdireceksiniz, durun.
Vallahi.
O kadarın da bir şey olmaz ya.
Vay.
<laughs>
Ha gayret.
E gitmiyor Serhat. Nereye vuracağım? Bir nacak daha vardı ya. Girebileceği girilmez ki içine. Dur ben şuradan tutturayım.
Bugün, bugün yasak değil mi?
Heh. Ver bakayım.
Heh. Sen vurmak istiyorsan o yüzden sen. Heh.
Şuna bir bak, şuna bir bak.
Şuna bir bak, şuna şuna şuna.
YouTube, YouTube kadın görsün. Heh. Tembel avratlara gelsin.
He?
Tembel avratlara gelsin diyor. <laughs>
Vallahi iş görmesini ben pek severim.
Fazla da gaza gelme aman ha.
Yok canım, kaza gelip de kaza, kaza yaparım sonra ha.
<laughs>
Valla şu kanka.
Aa, burada kimler varmış kimler? Gezmelere gidip de beni götürmeyen Sibel varmış.
Gel kız, ne aldın bakayım, getir getir. Ne aldın getir kız.
Rad radara yakalandı
Yakalandın işte, gel bakayım.
Ha ortadan bölmüş.
Sibel. <laughs>
Bak nasıl güzel etmişsin, her yerinden vurmuşsun.
Ortası çürümüş ya.
Şuraya vurarlar şuraya. Nacık mı?
Demek sen gezmeye gittin ve beni davet etmedin.
Hadi.
Hadi gel birlikte gidelim, evde sıkılıyorsun yalnızsın demedin demek ki.
Küstüm.
Gel bakayım, ne aldın? Sibel şuna bak.
Radara yakalandı.
Herkes kendine bir şey aldığını sanıyor.
Bu ne ya?
Aha.
Yapışkan. O ne? Şu ne?
Tam bana ne aldın?
Şu ne? Bu buz. Bakayım nasıl buzmuş.
Fatih aldım ya.
Bir bakayım. Nereden aldın?
mister Lady'den aldım. Araba için mi? Aa, teşekkür ettim.
Hediyen geldi. Gördün ya arabaya hediye.
Evet, arabamızın hediyesi geldi.
Bunu kapıyı açta bakayım.
Bak onun bir pis yanını söyleyeyim mi?
Çok güzelmiş.
Aman dikkat et, golfü de öyle oldu hatırlıyorsan.
<laughs> Sen de kaç aldın?
Ee, döküldü mü arabanın içini mahvediyor.
Öyle mi?
O iç kısmındaki o kaplamayı mahvediyor.
Bu içine yerleştiriliyor herhalde.
Ama güzel kokuyor.
Ben yetişemedim. <clears throat> Şey. <laughs> Fatih'e bluz aldım.
Kafaya göre.
Hmm. Aha. Çok güzelmiş.
Ama direkt böyle kırın ya.
Teşekkür ederim. Neyse, hediyeymiş. Fiyatını sormayayım. Normalde biliyorum, meraklıyım. Kaç aldın dedim.
Kaç aldın kız?
Söylemiyor. Söylemiyorum. Aa, bunun için de ayrıca teşekkür ederim.
Beda.
Hiç beklemiyordum.
Fatih, Fatih gelmeden var ya dolabı doldu bile.
He.
Fatih bir ceketini alsın gelsin.
Benim yaptığım gibi he?
Aynen.
<laughs>
Ben gidiyorum. Gitti babama da çay istediydi kızı.
Sibel, alışveriş yaptık.
Yürü.
Yerleştirmeye erindik. Dedik Sibel gelince yerleştirir.
He vallahi koyduk. Kültürler konacaklar koyduk. Yürü, babam bir çay istediydi. Çayımızı da koydu. Haydi geliyor.
Hastayım.
Hastayım hasta. Canım ister pasta. Aldım vallahi kıra şey.
Hastayım. Hastayım.
Tiramisu malzemesi de aldım. Sibel tiramisu yapsın diye. E geldin geldin. Onun bir de acısını mutfakta çıkartmak lazım mı? Haydi bakayım.
Sibel. Bunu da götürsene. Aşkım, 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 aşkım.
Hop.
Tombik. Aşkım, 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 aşkım.
Kız arabayla anahtar varsa koyuver arabana.
Araba.
Yok artık abi.
Sibel.
Ya.
Ne?
Kendi kırmış.
Onu bana mı demiştin?
Bu ara güzel.
Aşkım, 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 aşkım.
Bu ara kıracağını sanmıyorum.
Arayacak mısın, aramayacak mısın? on sekiz yaşındaki ergen.
Sonra kırarım.
Ha ha, tamam.
Yaptım bak. Yani.
İkramcığım.
Kedimiz de geldi kız abası kedimiz de gel kızıma gel gel gel.
Durmuyor ya.
Dur bak şundan vuralım bu girdirir. Vur bakayım. Şöyle vur şuradan şöyle vur.
Çürük ya.
Ee, şeyde kullanırız.
Gitmiyor.
Adını sen getir.
Tam ters ya böyle.
Hmm.
Paramparça olacak o kırılsa var ya.
Mangal, yarın mangal yakak ana mangalda yakıverdik getir.
Çek ha bundan böyle.
Heh.
Aman kız.
Bana bugün pantolon aldılar.
İyi.
<laughs> Diyorum evlatlarım sağ olsun her biri bir hediye yağdırıyor.
Ne güzel, daha ne istiyorsun?
Benden şanslısı mı var maşallah. Bir gidiyorum biri bir şey alıyor geliyor. Biri gidiyorum biri bir şey alıyor geliyor. Ne şanslıymışsın kız ha maşallah maşallah. <laughs>
Aman.
İnsanın evladı olması lazımmış.
Dur anne, nereye çeksen?
Sağ olsunlar hiç hatırımı kırmıyorlar.
Çek çek.
Getir.
Bunda da var aynısı.
He öyle öyle atar.
Şuraya vurayım da kırılan kırılır.
Nurişciğim.
Ey canım.
Videomuzun sonuna geldik.
Ha gayrı kapatalı. Şurayı tırmıklıyordum ayağımla kız.
<laughs>
<laughs> Gördü çiçeklerimi de.
He.
Burası şimdi ilkbahar ya. Daha yeni yeni ilkbahar. Yarın çimenlerine büyüyünce Allah izin verirse iyi olur. Bir de nöreye bir güzel tırmıklar. Oh mis gibi. Size şurada bir de semaver çayı yaparım, ekmek aş yaparım güzel hala. Börek çörek yaparım, yediririm. Özbay ben Avusturya'ya taşıdım.
He.
Eyvallah Özbay'ı Avusturya'ya taşıdım. Vallahi Avusturyalılar bakıyor. Geçen sene komşular geldi, geçiyorlardı. İş arkadaşlar geçiyorlarmıştı. Beni şurada görünce aşkım nereye diyerekten çağırdılar.
Kadınlara öğrettin he, Almanlara.
He he vallahi. Hele bir gün ne oldu? Durun onu anlatayım. Serhat sana, sana anlattıydım ya güle güle işimiz bittiydi. Şimdi pazar günü mesaiye gittik.
Hı.
Neyse Hamit biz çalışıyor, arkasına da biz vardık. Ondan sonra e, iki arkadaş, biri Bulgar, biri Türk, önde gidiyorlar. Ben de arkadayım. Hamid'i o Bulgar görünce Hamid'i aşkım aşkım diye çağırdı ya. Hamit arkasını bir döndü baktı şaşkın. Bir de baksa ki beni de gördü. <laughs> Adam ciliz şaşkınlaştı. Kadına öğrettik. Kadın, Hamit'in suçu yok. Kadına öğrettik aşkımı. E, kadın da benim kocam olduğunu biliyor. E, firmada görünce aşkım aşkım diye çağırdı. Şimdi biz başladık arkadaşla gülmeye. Orada da anlatıyor Hamid'in şoklanmasına. Bir de arkasında hemen beni de görünce sat bir hoş oldu. <laughs> Ama
Tamam da. Ağzı geçiyor.
aşkım diye döndü baktı Hamit. Ondan sonra da bir de beni de görmesi.
Hı.
Onlar önde ben arkadayım ya.
Aman işte güle o gün sabahca güle güle mesai yaptık işte.
Yazık adam seni görünce ne kadar korktu gezer kim bu bana aşkım diyen arkadan da avrat var diye.
Ay, o öndeki aşkım diye arkada da karısı var.
He.
Adam diyorum ya şoka girdi.
<laughs>
<laughs> Ama gerçekten çok şoku çok acayip bir şekilde yani şekli.
He.
Neyse bugünlük bu kadar konuştuğum, çenemi yorduğum yeter.
Evet.
Çok vallahi çene yordum ki.
İyi de iş gördük.
He.
Ağaç diktik. Ağaç da kestik.
Ee, evin işi neydi değil mi yok hiç.
Evin işini gördüm ya.
E, değil mi? Gördük iş gördük diyor ya.
Ha, değil mi yokuş diyeceğim ben de görmedin diyeceğim belledim bir an.
Yok.
<laughs>
Ondan sonra kapatalım gayrı. Bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Sonraki bir videoda görüşmek üzere Allah izin verirse. Videoya abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Görüşmek üzere. Hayırlı günler.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. <laughs> Ne haydi.
<laughs>
Bye bye.